Dön.
Dönerim ama menemeni sen yapacaksın, tamam mı?
Kadın olmasan zar tutuyorsun diyeceğim.
Biz kadınlar sizin kadar beceri sahibi olamayız yani, öyle mi?
Bir feministle mi karşı karşıyayım yoksa?
Canavarla karşılaşmış gibi söylüyorsun. Senin gibi bir insanla karşı karşıyasın o kadar, bilmem anlatabildim mi?
Ulan amma da problemli kadınsın be.
Karpuz da kelek çıkar mutlaka.
Yani erkekler de kelek diyorsun öyle mi?
Ördek üstünün hikayesini nereden biliyorsun? Hani hava bulutlu deyince kavga çıkarmış.
Seninle başa çıkılmaz kızım.
Ne zannet?
Ya biraz sus da iş yapalım be, açlıktan ölüyorum.
Aa, sanki hep ben konuşuyorum, şuna bak.
Tavayı versene. Bak orada, çatallar da orada. Ha.
Bakın, içiyorum, olay çıkartmayın.
Hanımefendinin şerefine.
Artık hanımefendi deme bana.
Hop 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 hop. Oo.
Ha şöyle ya. Bizler kendi kendimizi tutsaklığa mahkum ediyoruz. Bir tek insana, bir tek duyguya mahkum oluyoruz. İlişkilerimiz nedenli çürürse çürüsün, gene elimizi kolumuzu, aklımızı bağlamayı sürdürüyorlar. Hapishanemizden kurtulmamıza yardım edecek ne varsa itiyoruz yaşamımızdan. İnsanları, kitapları, düşünceyi, aşkı, cinselliği.
Nasıl unuturum? Bitkindim, mahzundum, ağlıyordum. Sanki gitarlarda ağlıyordu. Denize martılar yağıyordu. Hep o aylarda aşık olurum. Sevmek belki ölmek gibidir. Gözyaşları şarapla içilir. Ama kalbim avunmayı bilir, acı çekmeyi bildiği kadar.
Merhaba. Ergun yok mu?
Var, yatak odasında.
Merhaba, ne olur bozmayın rahatınızı.
Nasıl geçti?
Çok iyi anlatırım.
Aç mısın?
Leş gibiyim, önce bir yıkanayım da hele. Bir rakı koysana sen bana.
Bizim Nur.
Anlatırım.
Ne olur keyfinize bakın.
Sana temiz havlu vereyim.
Sen kalacak mısın?
Hayır.
İyi geceler.
İyi geceler demek yok mu hanımefendi? Yarın Nur'la işim var biraz. Akşama görüşürüz.
Hiç uykum yok. Kıyıda oturalım mı biraz? Bar kapanmıştır değil mi?
Ne olacak?
Hiç. İçki istedi canım.
Sen aşık oluyorsun kızım.
Ne saçmalama.
Saçmalayan sensin. Sana göre değil bu işler. Bu serseri perişan eder seni, haberin olsun.
Yıldızlar ne kadar yakın görünüyor değil mi?
Ha, sen yıldızları saymaya başla, ben yatıyorum. Bu seninki çılgınlık kızım.
Her tarafım kırılıyor. Ah. Ben çıkıp yatayım biraz.
Akşama kadar başında beklememi istemeyeceksin herhalde.
Canım kusuruma bakma.